Yeşil binalar son zamanlarda neden bu kadar çok konuşuluyor, değil mi? Yani iklim krizi var, yeni yönetmelikler geliyor, enerji fiyatları malum. Hepimiz daha sağlıklı yerlerde yaşamak istiyoruz. Artık bir lüks değil yani, bayağı bir zorunluluk haline geldi sanki. Bugün elimizde bazı kaynaklar var. EcoBuild broşürleri, USGBC'nin yani Amerikan Yeşil Binalar Konseyi'nin sitesinden bilgiler, birkaç makale. Buradan yola çıkarak LEED profesyonel uzmanlıkları ne demek? Hani sizin kariyerinize, bakış açınıza ne katar? Onu bir deşelim istiyoruz.
Aynen öyle. Bu kaynaklar da zaten şeyi çok net gösteriyor. Yeşil bina konusunda uzmanlaşmak neden bu kadar önemli artık? Ve tabii LEED kimliklerinin buradaki yeri. Hem Türkiye'deki durumu hem de dünyadaki gidişatı ortaya koyuyorlar aslında.
O zaman hemen dalalım konuya. Nedir bu LEED? Yani neden bu kadar revaçta şu an?
LEED yani tam açılımıyla enerji ve çevre dostu tasarımda liderlik aslında dünya genelinde en yaygın kullanılan, en çok kabul gören yeşil bina derecelendirme sistemi. Bir binanın hani tasarımından tutun işletmesine kadar tüm süreçteki çevre performansını ölçüyor belirli kriterlere göre. Kaynaklarda da altı çizilen önemli bir nokta var. İşte uluslararası büyük firmalar, finans kuruluşları, borsaya açık şirketler falan artık çok bilinçli bir şekilde LEED sertifikalı binaları arıyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de de durum pek farklı değil. Sağlık Bakanlığı mesela büyük hastanelerde şart koşuyor, Ticaret Bakanlığı'nın teşvikleri var. Yani hem global bir karşılığı var hem de yerelde bayağı bir önemi artıyor.
Anladım. Yani hem piyasa hem de devlet kurumları bu yöne doğru bir ivme kazandırıyor. Peki, diyelim ki biri bu alanda uzmanlaşmak istiyor. Ne gibi yollar var? Kaynaklarda LEED Green Associate ve LEED AP Plus diye terimler geçiyor sıkça. Bunlar nedir tam olarak? Farkları ne?
Şöyle diyebiliriz, LEED Green Associate bu alana ilk adım gibi. Hani yeşil bina temel prensiplerini biliyorsunuz, temel yetkinliğiniz var, bunu gösteriyor. Giriş seviyesi bir ünvan. Asıl derinleşme, uzmanlaşmaysa LEED AP Plus ile başlıyor. Yani akredite profesyonel kimliğiyle. Burada artık genel bilgiden daha fazlası, yani belirli bir LEED derecelendirme sisteminde mesela yeni binalar için BD plus C, mevcut binalar için O plus M veya iç mekanlar için ID plus C gibi gerçekten derinlemesine teknik bilgi ve deneyim gerekiyor. AP Plus olmak için de önce Green Associate sınavını geçmiş olmanız lazım. Bu arada dünya çapında 200 binden fazla profesyonel bu kimliklere sahip. Ciddi bir rakam yani.
Evet, bayağı yaygınlaşmış.
Peki bu kimlikleri aldınız diyelim. Size ne sağlıyor? Yani CV'de bir satır olmanın ötesinde somut faydaları neler?
Valla kaynaklara bakılırsa faydası çok. En başta kariyerinizde fark yaratıyor tabii. Daha iyi iş fırsatları, özellikle uluslararası projelerde yer alma şansı doğuyor. Çünkü artık bu sürdürülebilirlik bilgisi aranan bir yetkinlik haline geldi.
Doğru.
Bunun doğal sonucu olarak daha yüksek ücret potansiyeli de olabiliyor. Bir de tabii sizi dünya çapında bir profesyonel ağın, bir network'ün parçası yapıyor ve enerji verimliliği, su tasarrufu, malzeme seçimi, iç hava kalitesi gibi konularda ciddi bir know-how sağlıyor. Hatta bir kaynakta ilginç bir bilgi vardı. Türkiye'deki LEED AP uzmanlarının %90 gibi çok yüksek bir oranının EcoBuild eğitimleriyle sınavlarda başarılı olduğu belirtiliyordu.
%90. Etkileyici bir oran gerçekten. Bu da şeyi gösteriyor herhalde. Bu uzmanlara ciddi bir talep var, değil mi?
Kesinlikle var, evet. Yani Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi uluslararası anlaşmalar, sürekli artan enerji maliyetleri, bir de genel olarak sürdürülebilirlik konusundaki farkındalığın artması hepsi bu talebi körüklüyor. Hatta Amerikan Çalışma Bakanlığı'nın bir öngörüsü var, yeşil işlere olan talebin katlanarak artacağı yönünde. Şirketler artık sadece teknik bilgiye değil, aynı zamanda bu sürdürülebilirlik vizyonuna sahip profesyonellere yöneliyor. Yani bu geçici bir şey değil, kalıcı bir dönüşüm gibi görünüyor.
Peki süreç nasıl işliyor? LEED uzmanı olmak isteyen biri ne yapmalı? Adımlar neler?
Kaynaklar süreci oldukça net anlatıyor aslında. İlk olarak eğitim almak. Zorunlu değil belki ama hani başarının anahtarı olarak görülüyor, şiddetle tavsiye ediliyor.
Tamam.
Sonrasında sınavlar var tabii. Önce LEED Green Associate sınavını geçmeniz gerekiyor. Bu temel seviye. Ardından hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsanız, işte BDM Plus C, O Plus M gibi o alanın LEED AP Plus sınavına giriyorsunuz. Sınavlarda hem belirlenen test merkezlerinde yapılabiliyor hem de online seçenek var. Bu da bir esneklik sağlıyor tabii.
Anladım. Peki bu kimlikleri aldık diyelim. Ömür boyu geçerli mi yoksa bir güncelleme falan gerekiyor mu?
Yok, öyle aldım bitti durumu yok. Bilginin taze kalması, güncel kalmak önemli. USGBC yani sistemi yöneten kuruluş, bu kimliklerin geçerliliğini korumak için sizden 2 yıllık periyotlarla devam eden eğitim, CE kredileri toplamanızı istiyor.
Hı hı.
Green Associate için 15 saat, AP Plus için ise 30 saatlik mesleki gelişim aktivitesi yapıp bunu raporlamanız gerekiyor. Bu da aslında sizi sürekli öğrenmeye, gelişmeye teşvik eden bir sistem.
Mantıklı. Peki tüm bu çabanın, bu uzmanlığın somut çıktıları neler? Yani özellikle o binalarda yaşayanlar, çalışanlar açısından. Kaynaklarda böyle dikkat çekici veriler var mıydı?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Rakamlar çok çarpıcı gerçekten. Mesela LEED sertifikalı binalarda çalışanların %79'u diyor ki ben özellikle böyle bir binada çalışmak isterim.
Daha da ilginci %93'ü kendini daha mutlu hissettiğini söylüyor.
Vay canına. %93.
Evet, %85'i çalışma ortamını daha kaliteli buluyor, %80'i iç hava kalitesinden çok memnun. İşveren tarafına baktığımızda da %15'e varan verimlilik artışı bildirenler var. Yani bunlar sadece soyut şeyler değil, doğrudan yaşam kalitesine, iş performansına etki ediyor.
Gerçekten üzerinde durulması gereken rakamlar bunlar. Özetlemek gerekirse bu LEED uzmanlığı dediğimiz şey sadece bir ünvan, bir etiket değil anlaşılan. Değişen bu yapı sektöründe güncel kalmak, kariyerde bir adım öne geçmek ve tabii daha sürdürülebilir bir dünya için çaba göstermek adına önemli bir anahtar gibi duruyor.
Aynen öyle. Tam olarak bu, uluslararası geçerliliği olan, bilgi birikiminizi arttıran ve sizi global bir topluluğun parçası yapan değerli bir yatırım aslında. Kendinize ve geleceğe.
O halde dinleyicilerimize şu düşünceyle veda edelim. Acaba bu yeşil bina ve sürdürülebilirlik meselesi sadece binaların duvarları arasında mı kalıyor, yoksa sizin kendi uzmanlık alanınızda, belki günlük hayatınızda bile malzeme seçimlerinizi, iş yapış biçimlerinizi, hatta topluma katkı sağlama şekillerinizi nasıl dönüştürebilir? Yani bu yeşil bakış açısı belki de sandığımızdan çok daha geniş bir alana yayılma potansiyeli taşıyor olabilir mi?